Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde Samsung cihaz mevcut ve gördüğünüz gibi ekran ve dokunmatik hiçbir şekilde basmıyor. Ne yapılması gerekiyor size onu göstereceğim. Cihaz kasmış veya donmuş olabilir. Bunun için yapmanız gereken power tuş, ses açma ve ses kısma tuşlarına uzun basıyorsunuz. Şu an cihazımız açılıyor.
Ne kadar kaldı abi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ekranımız basıyor. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.